Ay ne yapıyorsun ya?
Bana gençlerin seveceği bir reklam yüzü bulun.
Aa, Enes Batur!
Hemen. Kim ulan bu velet?
Sen süper kahraman mısın ya? Burası gerçek dünya, farkında mısın?
Bu çocuğu bitireceksiniz!
Uzmanlarımız...
İlk taşı ben atarım.
Umut'un kaderini o gece vereceği karar değiştirecekti. Köpeğini dışarı çıkarmak ya da evde kalmak.
Tut elimi buradan gidelim.
Sabahlara kadar gerdek pompa.
Pompa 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 bebek patiği oradan oradan. Böyle böyle.
Trump mı? Onun Allah belasını versin. Onun yüzünden dolar yükseldi. Rus karısının piyasası boşaldı ya.
Ya düğün haftası yapılacak şey mi bu? Duydum mu soyuldum diyor.
Ya Nurhan, soyulmanın sezonu mu var Allah aşkına ya? Ben ailemi seviyorum baba.
Baba deme lan bana.
Gerizekalı.
Ailemize layık biri mi bu?
Tam bizlik.
Harbe girmişti. Harbe mi girmişiz? Eğer bunlar harp isteyse gidelim harp edelim.
Şimdi biz düşman miyiz?
Sen kafaya koymuşsun gitmeyi.
Bizim başka çaremiz yok.
The man are in position, sir.
Zaten gece üstünde yatmayı düşünüyorum.
Hep paranın üstüne yatacaksın yani.
Altında mı yatayım?
Üste daha iyi.
Mirasa konmak için karısını öldürdü. Nafaka cinayeti, kusursuz gelen piyango bileti. Demet'im, ha, kocan seni öldürecek.
Yakında savaş sona erecek. Biz de kendimize huzurlu bir yaşam kuracağız.
Etkileyici referanslarınız var Bay Bazna. Güvenlik soruşturmanız da temiz çıktı. Beyefendinin çok özel bir uşağı.
Ortağız. Onları geçebileceğimizi biliyor muyuz? Biliyoruz. Zaten ne senden ikinci at olur ne de benden ikinci joker. Kazanacağız.
Selam da.
Abim ne için şöyle sürdü?
Dışarıda oynamaya gelsene bizimle.
Hadi gelsenize.
Millet sokağı açmış arkadaş.
Bu parkta oynayacağız.
Ne? Bu park mı? Bu arkadaki evde Kötü Kazım diye birisi yaşıyor. Bize yardım eder misin?
Ben o adamları bulurum, parayı da geri alırım. Asım Noyan'ın kızını hiç kimse taklaya getiremez. Ronaldo'ya bacak arası yapamaz.
İşte bu. İşiniz ya karıştırın maçın skorunu. Golleri kimin atacağını.